Oyunlarda yürek burkan üç Easter Egg. İlk olarak Call of Duty Modern Warfare üç ile başlıyoruz. Oyunun sekizinci bölümüne gittiğimizde karşımıza bir anda mutlu bir David ailesi çıkıyor. Fakat bu ailenin maalesef uzun sürmüyor mutluluğu. Furkan dondurucu sahneyi Activision'da unutmamış olacak ya, oyuna getirdikleri D L C paketinin map'i olan Sanctuary map'inin mezarlığında David ailesinin seslerini duyabiliyorsunuz. Ve sırada Battlefield bir bulunuyor. Oyunun maplerinden biri olan Prize Tower map'inin tam bu noktasına gittiğinizde karşınıza bu bina çıkacak. Bu binanın içine girerseniz eğer hemen karşınızda bulunan bu kapının içinde savaştan korkmuş bebek ve annesinin seslerini duyacaksınız. Gerçekten çok ürpertici bir easter egg. Ve son olarak Gears of War beş bulunuyor. Oyunun birinci bölümü olan Homefront bölümünün içinde bulunan gizlenmiş eşyaları topladıktan sonra oyunun sonunda bulunan anıt duvarına gitmeniz gerekiyor. Sonrasında bölüm içinde bulduğunuz tüm eşyaları anıt duvarının dibine yerleştirirseniz eğer karşınıza bir anda sırt sırta savaştığınız tüm askerler gelecek. Gerçekten olağanüstü bir easter egg.